Merhabalar arkadaşlar.
Bu bizim ilk videomuz. Ben Danessa.
Ben, ben de Peter. Bu da Flap. Bu da.
Bu da Sprint.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle ilk Enchantments videomuzu çekeceğiz.
Merhaba.
Hadi videomuza geçelim.
Ay. Kimse uyanmamış. Şimdi uyuyabilirim. Saat kaç acaba? Bir dakika dur bakayım bir. Hmm, saat dokuz olmuş. Danessa'ya bakayım. Belki uyanmıştır. Ay, açıldı. Ah, uyanmamış. Ne yapayım ki? Ee, Flap da zaten uyuyor. Ben ne yapayım tek başıma? Hmm. Uyandırsam mı acaba? Evet ya. O zaman o da bir de kalkma, bir de yatmasaydı. E, e hadi uyandırayım ya. Danessa, Danessa hadi uyan Danessa ya.
Ya ben biraz daha uyumak istiyorum ama.
Ya neden on ikide yattın ki? dokuzda yatsaydın, dokuzda kalksaydın. Saat dokuz, hadi kalk.
Ya film izledim, sana ne?
Filmde acaba neydi neyse. Neyse.
Yeni çıkmış Netflix'te ya.
Adı ne?
Winx var ya. Ya ama ya, ya önceki Winx'li
Ya onu... Ben Kapadokya sefalarını izlerim onun yerine ya.
belgesel mi?
Hayır. Kapadokya'yı göstereyim. Çok güzel ama alanlar.
Ya belgesel işte, Kapadokya belgeseli.
Hayır değil. Hem de bir tane film.
Sen belgesel deyince sadece hayvanları mı anlıyorsun? Bana mı öyle geldi?
Hayır.
Aman neyse, ben çok acıktım, karnım gurulduyor.
Neyse. Ben e, Flap'ı uyandırayım.
Ben de bir tuvalete gideyim o zaman.
Tamam. Kapı kilitlenmiş. Açayım. Flap hadi Flap uyan. Ya birazcık daha uyusam saat daha sabahın yedisidir. Flap amma da yaptın. Sabah saat dokuz.
Ya gerçekten.
Hmm, o zaman kalkayım ben ya. O zaman Sprint uyumayacak. Ben uyumuyorsam o neden uyuyor? Tamam hadi ben e, bir şeyler yapayım. Kahvaltıya hazırlayayım, bir şeyler yapayım. Aa çok ağır. Tamam dur beni itireyim. Ben de şuraya dur, yatağımı yatayım bari birazcık ya. Tamam. Ay ne yatması ya, toplayayım. Sonra da kahvaltımı yaparım.
Kahvaltımı hazırlayıp yaparım yani. Bugün de ne kadar da baş, başka bir şeyler söylüyorum ya. Neyse. Gideyim de Neyse'ye bakayım bari ya. Kapıyı... Aa, kapı. Bir de burayı açmak var. Kapatayım. Nereden kapatıyorum ya? Oh. Sprint, hadi uyan Sprint, uyan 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 uyan.
Ya bu ne ya? Deprem mi oluyor? Bu ne zıplıyorsun ya?
Evet deprem oluyor, uyan.
Ya yeter ya, uykum var ya.
Piu.
Bir uyutmadınız ya.
Piu, hadi uyu.
Ya yatağımdan mı attın beni?
Evet hadi gel uyu, hadi gel.
Kilolu.
Ben kilolu değildim.
Tabii ben zayıfım. <laughs>
Ne diyorsun? Ben kuşum bir kere.
Ay yeni aldığımız halı çok güzel. <laughs> Ay ben çok acıktım ya. Acaba kahvaltı hazırladılar mı?
Ben de çok açık. Hazırlamamışlardı çünkü daha yeni gitti Peter. Ee, Danessa da, Danessa abla da en son tuvaletteydi.
Hmm, hadi gel bakalım bir onlara.
Tamam.
Kahvaltı çok acıktım ben çünkü.
Ben açamıyorum. Açar mısın?
Hadi gel birlikte ettirelim.
Kapı kırıldı. Yerinden kırıldı niye?
Hadi gel.
Kapıyı kapatayım. Ben kapatmak iyiydi. Açmak zor işte. İş. Ef beni bekle.
Bir de buranın kapısını açacağız.
Evet ben açarım. Ben açtım bir kere.
Evet.
Hadi. Bu çok güzel.
Ben de buraya oturayım bari.
Ben çok acıktım. Ben buraya oturacağım. Ben çok acıktım. Hazır. Tamam birazdan hazırlarız.
Aa siz ne yapıyorsunuz ya burada? Biz siz kahvaltı hazırlıyorsunuz zannediyoruz. Siz burada televizyon keyfi mi yapıyorsunuz?
Evet.
Televizyon keyfi mi yapıyorsunuz?
Ay. Ay televizyon çok güzel ama değil mi? Pet Flap. Ya.
Aynen dediğin Kapadokya belgeseli bu muydu Peter?
Evet çok güzel işte.
Ay. Sana bir şeyler oluyor. Ya benim izlediğim bence daha güzel. Bilmiyorum ama.
Ne, o da Kapadokya ile ilgili bir şey mi?
Hayır, ben belgesel tercih etmiyorum yani.
Ben belgesel değil bir kere bu. Bu kuzey bir kere öyle değil ya. Bu bir, bir belgesel hiç benzemiyor. Baksana hayvan bile yok.
Peter bir şey söyleyeceğim. Yeni aldığımız masa çok güzel değil mi?
Ya sen de çok güzel. B T S de var.
Aynen B T S'li masamız çok güzel. Hem böyle masa birbirinden ayrılıyor. Hem de yani B T S bence çok güzel oldu.
Ya biz burada acıktık. Bunlar burada masayı konuşuyor.
Ya biraz ayağım yukarı mı kalkmış?
Benim de birazcık çok kalktı sanki.
Neyse tamam, ben kahvaltı hazırlayayım.
Ben de hazırlayayım bari ya. Siz de burada oturun çizgi film izleyin. Ne yapıyorsanız yapın ya. Ya
Ay Uğur Böceği ile Kara Kedi'yi mi izlesek acaba?
Ay bilmem ki. Neyse hadi ben gidiyorum.
Hadi siz kahvaltı hazırlayın. Biz de kumandayı alalım. Yaşasın.
Kumanda neredeydi? Ben bulamadım da.
Çok mutluyum.
Kumanda, kumanda, kumanda neredesin? Kumanda benim tarafımda, ben alırım. Ama ben buradan göremiyorum. Şuraya geçeceğim. Ah, geçtim. Ee, neredeydi? Ha tamam, Disney Channel. Disney Channel yap. Ya açsana ya. Speed bir baksana şu televizyona.
Tamam bir bakayım ben.
Tamam ben şimdi şuraya, şuraya konayım bari.
Allah Allah. Kumanda bir şeyden mi oldu? Kumanda değil de televizyonu olmuş sanki. Baksana değişmiyor deminden beri kanal.
Evet.
Hmm.
Ya bari güzel bir şey olsaydı. Ama ya çok güzel şu Kapadokya şey. Balonu baksın çok güzel uçuyor. Neyse.
Neyse. Biz söyleyelim de bunlar bir tane servisten birilerini çağırsınlar.
Servis neydi?
Yetkili kişi demek yani.
Hı, tamam. Ben tuvalete gidiyorum.
Hı, tamam neyse ben de biraz uyuyacağım. Kalpli yas, kalpli ve B T S'li yastıkta.
Ay, geldim geldim. Ya ama uyuma, bu benim yastığım.
Ya hayır, senin yastığın diye bir şey yok, tamam mı? O benim ya de yastığım, senin de yastığın.
Ben bir şey, ben video izleyeceğim.
İyi izle, ben uyuyacağım zaten.
Şu şey ne kadar da güzelmiş. Şu kanalın adı ne be? Minio T V ne be? Neyse. Gezegenlerdir bizim adı. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi ve
Abone olmayı.
unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.